Bildiğiniz gibi hepinizin İçişleri Bakanlığımızın genelgesiyle bugün Türkiye'de bütün il ve ilçelerimizde pazarlarımız açık. 15 Mayıs'ta da aynı şekilde açık olacak. İşte sektör itibariyle biliyorsunuz çiftçimizin elindeki bu sebze meyve arzı arttı. Hem onların eritilmesi hem de vatandaşlarımızın ucuz bir şekilde sebze meyveye ve fide satışı olacak. Bunlara erişimi için bütün pazarlarımız açıldı.
6 lira biber bir kilo, 6. 6 lira.